Three, two, one.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir maç. Umarım her şey yolundadır. Hemen e, maça geçmeden önce Rondo haritasındayız bu, bugün. Maça geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Abone olmadan seyreden arkadaşlarım varsa, hala varsa abone olup bildirim butonuna basabilirler. İlk defa izleyen arkadaşlarım da gönül rahatlığıyla abone olabilirler. Sevgili dostlarım da maçları izleyip beğenip yorum yaparlarsa kanalın büyümesine yardımcı olurlar. Ee, biliyorsunuz YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. Beğenir, yorum yaparsanız kalabalığımız da e, kanalımız da büyür. Biliyorsunuz on bin abone hedefimiz var. Yani şurada bir ay önce bin aboneleri konuşurken şu an on bin aboneyi konuşabiliyoruz. Verdiğiniz desteklerden dolayı da hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen şurada lootumu yapıp hızlıca e, aksiyona girmek istiyorum. Bir sakin, sanki yine kimse gelmedi. Burayı önceki videoları izleyen arkadaşlarım bilir. Hani biraz merkezi bir yer diye buraya atlıyorum. Bazen çok adam geliyor, bazen de hiç adam gelmiyor. Videolar burada sakin başlıyor ama genelde o maçlar da hareketli bitiyor. Hemen yani şuradan çıkacağım ama şu ses veren adamı göremedim. Arkalanmak da istemiyorum. Şuradan çıkıp nereden? Şuradaydım, şuradan ses veriyordu. O öbür tarafa geçtim, öbür taraftan ses veriyordu. Gideceğim. Gideceğim, beklemeyeceğim bu adamı. Artık ya nasip diyorum. Çıkacağım. Çıkacağım buradan. O gördüm bu arada. Ya sen buraya mı geldin? Yapay zekaya da benziyor ama bakacağım. Yapay zeka olabilir. Abi sesten bildiğin daralttı beni adam ya. Ne doğru dürüst loot yapabildim. Adam akıllı. Drop. Güzel olur alırsak. Çok iyi. Çok iyi. Hayır. Groza'yı alırım abi. Alırım. Alırım. Şunları at. İyi, Groza'ya geçelim. Groza. Tamam. Şurada bir şeyler oluyor. Hemen o tarafa döneceğim. Pozisyonumu alacağım.
Şurada şu arabayı park eden adam bak koşturuyor beni. O da park etti arabayı benim gibi. Ne yapıyor? Kötü. Şu an burada bot falan mı yapıyor? Birine çarpılık mı yapıyor? Anlamadım. Bu arada çok kötü. O kötü ateş ederken kili aldık. Tamam, etraf bayağı gürültülü bu arada. Buralardan da şunu bir basalım. Boost'umuzu. Bayağı gürültü var bu arada. Fabrikadan çıktıktan sonra. Yani dönüp dolaşıp aynı yere gelmem peki. O ne? Yapay zekaya benziyor. Yani sayı da bayağı azaldı. Alanın da kıyısındayım bu arada. Ama sesler azalmadı enteresan bir şekilde. Normalde sesler zaten kaybolup gider ama yok. Kimse yok. Bu drop'a da bakacağım ya. Yani ortalık bir sakinledi. Hazır sakinlemişken M G var. Almayacağım. Almayacağım bunu. Hemen toparlanayım bir. Bir şu taraftaki adam tedirgin. Şimdi burada bir şeyler oluyordu. Bunlara bir müdahale edebiliyor muyuz? O. O ne? Duydum beni. Tam anlamadım. O ne? O yapay zeka herhalde. Herhalde yapay zeka, bilemiyorum. Çünkü bilemiyorum değil herhalde, nettir yani bu. Bir, ben bilemiyorum da siz biliyorsunuz muhtemelen. Yani oyun bir hani kill mil alıyoruz ama böyle oyun bir böyle sanki etkisiz hareketsiz oldu. Şuraya da bir drop attı bu arada. Şuradan bir ses geliyordu. Gördüm bu arada adamı yanından.
O ne? Adam dondu kaldı bu arada. Adam dondu, ben adamı vuramadım ya. Böyle bir şey yok yani. Bu tarafta yani artık alan oldukça küçüldü. Alana gireceğim. Ama enteresan. Gördüm adam bu arada. O da alana kaçıyor. Kötü. Groza'yla. Groza'yla çok kötü spreydi. Çok kötü. Ya Groza'yla susturucu olmayınca spreyler çok kötü gidiyor bu arada. Yani ben mi öyle deneyimledim bilmiyorum ama yani çok sakin maç oluyor gibi. Hani belki yani şu on kişi kaldı. Bir şuradan gördüm. Gördüm. Baya baya ses var bu arada etrafta ama şuradaki adam kötü. Tamam, güzel. Güzel aldık. yedi kişi kaldı. Şimdi bir adam biliyoruz bu tarafta zaten, şurada. Diğerleri de şu karşıda gibi. Buradan da arkalanmamak için alana gideceğim ama. Ağaç arkası. Oh, adam da bize vurdu. sekiz kill. Hani çok adrenalin yükselmedi. Bir türlü bu maçla alakalı mı anlayamadım ama yani çok böyle hani çok böyle yüksek seviye bir oyuncu denk gelmedi diye mi hani kendi kendime oynuyormuşum gibi geldi. Sanki hani bak bu olabilir. Kötü. Bu adam bir, bir tık yüksek bir seviye adama benziyor. Yani bir emin olamadım ama tamam. Bir bun, bundan birkaç oyuncudan emin olamadım. Şimdi bakıyorum yukarıdaki ölüm bildirimlerine. Hani oyuncular var tehlikeli ama bana denk gelmedi galiba.
Gördüm. Bir tane yedi. Geri döndü. Oo, tamam. Bir tane daha yedi. Yani benim seviyemde bir oyuncu olabilir diye düşünüyorum. Bot değilse bile. Ya da bir biraz daha düşük seviyede. Şuradan bir ses duydum. Şurada bir alan dışı mı? Sanki şurada bir... Oo, sislerin arasından. Sislerin arasından güzel güzel bir vuruş oldu. Bir tane yedi. Bunu da son anda gördüm bu arada adamı. Bir tane daha. Dostlar, çok sakin bir galibiyet oldu. Yani Mafa format, formatı için, Mafa için bunu son olarak paylaşabilirdim normalde ama yani benim için biliyorsunuz ilginç videoları e, sizlerle tamamını paylaşıyorum. Bu videoda böyle biraz botlar, düşük seviyede oyuncularla geçirdiğim bir video oldu. Yani son alanda bir iki keyifli vuruş oldu. Umarım siz bunları beğenirsiniz. Ya bugün için böyle oldu. Affınıza sığınıyorum ama beğenir, yorum yaparsanız çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Selamlar dostlar.